Dostlarım merhaba, ben Onikage. Bugün sizinle beraber Unreal Engine'da can sisteminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Bu e, önceki R P G videolarımızdaki e, can sistemiyle aynı. Sadece bunun için ayrı bir video yapmak istedim ki baş, e, ayrı bir zamanınız olsun diye yapayım dedim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi e, anlattığım üzere hatırlıyorsanız size bir dövüş sistemi yaptırmıştık. Düşman sistemi, yuvarlama sistemi yaptırmıştık. Bugün bu düşman yapay zekasıyla hiçbir şey yapmıyoruz. Ama bu dediğim kodu kullanabilirsiniz bunun üzerinde. Şimdi şöyle, ben bir tane dummy yaptım. Deneme tahtası yaptım. Deneme tahtasını seçtiniz, içine girdiniz. E, iskeleti fark etmez, animation blueprint fark etmez. Herhangi bir tane yapabilirsiniz. Çünkü bu yapacaklarımız animation blueprint içermiyor. Şimdi şöyle variable'larımız, yani değişkenlerimizden health diye bir şey yapıyoruz. Bunu float diyoruz. Sonra compile diyoruz. Burada artık bir limiti oluyor. yüz diyorum ben ya da hadi gelin on beş yapalım. En iyisi. Ee, bunu yaptıktan sonra hemen events any damage diyorum. Bu kullandığınız şey hasar sistemlerindeki kullanılacak olan her zaman. Bunu buradan get diyorum. Get dedikten sonra subtract diyorum. Subtract'imi de buradan bağladım. Clamp float diyorum. Yine çünkü float'u kullanacağımız için. Maksimumda on beş yapıyorsunuz. Ben on beş demiştim hatırlıyorsanız. Sonra bunu da buradan bağlayıp setine bağlayıp çektim. Şimdi bu ne? Bu bizim düşman sistemimizin can sisteminin oluştuğunu gösteriyor. Yani şu an bir can sistemi var çalışan. Şimdi biz bunun vurulduğunda azalıp farklı animasyonlar oynamasını yapacağız. Dostlarım birkaç önce, az önce videomda bir sıkıntı oldu. Kısaca şöyle göstereyim. Video kaydı almamış. Şöyle diyoruz. Hit Reaction'dan bir variable yaptık. Hit Reaction adında bir anim montaj seçip buradan array yaptık. Array get ve length'lerle bu, bu kodu yazarak bunu birleştirdik montajımız için. Burada da şu kodu yazdık. Kısaca bu ne? En kısa şekilde anlatayım. Can sisteminde eğer canı sıfıra eşitse ve true, true da ölecek. Yani canı sıfırken yok olacak karakter. Bir ölüm animasyonum şu anlık yok. Çalışmıyor. Ee, False'da da hasar animasyonunu oynayacak. Tabi bu böyle. Ee, şunu şöyle de yapabilirsiniz, benim tavsiyem. Do once deyip tekrar oynamasını sağlayabilirsiniz. Hani tekrar oynayacak animasyonu. O da şöyle. Buradan çekip reset diyorum. Bu kadar. Hani bu en kısa şeyim. Ama siz küçük canlı bir karakter yapacaksınız. Do once'ınıza hiç gerek yok.
Compile diyorum. Bu arada kapsül component'ını, düşmanın şu dışındaki kapsül component'ını her zaman block all dynamic diyorsunuz. Pawn da diyebilirsiniz. Ben block all dynamic seçiyorum her zaman. Hemen şimdi kullanacağımız dummy'yi seçiyorum. Bu bizim eski dummy'mizdi. Hemen buradan seçtim. Bir deneyelim. Tabii component'ının dummy, e, benim iskeletimin, karakterimin iskeleti büyük ihtimal şey. Ee, neydi onun adı? Bir, bir saniye ona bir bakmam lazım. Animasyonun büyük ihtimal kodunda şey var. Mesh'ini ben block demedim. Block demediğim için de katanası vurduğunda şey yapıyor. Hata veriyor. Ha, no collision demişiz. O zaman oynadığımız animasyonda da olabilir. Ya benim animasyon şeylerim temel olduğu için bazen böyle uçabiliyor. Bakın. Aa, şimdi oynamıyor mesela. Çünkü do once dedik ve oynamıyor. Dediğim gibi ee, do once'ınızı çıkarabilirsiniz. Sizin için en iyisi olur. Ben kullanmayacağım şahsen. Ben sadece örnek olarak gösterdim. Bende çalışmadı. Sizde çalışabilir. Seçtik. Mesh'ine de bağlayabilirsiniz. Şuradan ben mesh'ine bağlayacağım. Şimdi bir, bir daha deneyelim. Bakın oynuyor. Oyna ölüyor. Tabii benim collision'ımız, karakterimizin çarpışması böyle olduğu için bunu düzeltebilirsiniz kendiniz. O öldüğünde de ölüyor. Dostlarım, videomuzun sonuna gelelim. Bugün biraz kısa olacak. Ee, R P G serisinde başka ne görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ki ben de onun videosunu çekeyim. Araştırıp kendim de çekeyim. Ben sizinle video çektikçe kendim de öğreniyorum. Gerçekten teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.